Evet dostlar, herkese iyi akşamlar. Canlı trade etme serüvenimizde bugün dördüncü günümüzdeyiz. Normalde ayın 9'unda başlamıştık. Ama ayın 9'unda başlarken şöyle bir sıkıntı yaşadık. Dün yaşadık biz bu sıkıntıyı. Dün bütün gün boyunca ben Binance hesabıma erişim sağlayamadım. Sebebi şifremi bir iki kere yanlış girmiş olmam. Çünkü ben hem cep telefonundan hem de bilgisayardan takip ediyorum. Bundan dolayı çok fazla trade edemedim. Sadece 3 günlük bir trade fırsatımız oldu. Sizlere ilk başta başlarken portföyü 3'e katlama gibi bir hedefimin olduğunu ve bu hedefi sadece kendimle yarışmak için böyle bir şey yapmak için başlattığımı söyledim. Burada amacımız yatırımcılara gerçekten bu işten nasıl para kazanılabileceğini gösterebilmek, öğretmek. Çünkü ilk başta insanlar başlarken buradan ciddi hayaller kurarak başlayıp sonra hüsranla ayrılıyorlar. Bunun önüne geçebilmek için yapacağımız en iyi şey neydi? İnsanlara bu işten para kazanmanın canlı birebir örneklerini paylaşmaktı. Biz ilk 15.000 dolarla hesabımıza başlarken ayın 9'uydu. 9 Şubat gece saatlerinde biz başladık ki bunun şeyini de attım. 9 Şubat'ta başladıktan sonra dünü saymıyorum. İşte hastane ziyaretlerimiz vesaire oldu. Orada trade etme şansımız olmadı. Dün değil, ondan önceki gün, cumartesi günü de bir düğün dolayısıyla biz çok fazla ekran başına geçemedik. Yani toplamda bir 15-20 tane işlem açmadık. Ki açtığım işlemlerin hepsini Twitter'da sizlerle paylaştım. 15.000 dolarlık bakiyemiz şu an 26.000 doların üzerine geldi ve 27.000 doları biz bugün içerisinde göreceğiz diye hedefliyorum. Burada sizlerle bunu paylaşırken açmış olduğum işlemleri de Twitter'dan paylaştım ve hiçbir işlemi silmedim. Birçok kişi yaptığım paylaşımlardan sonra, örnek veriyorum BTC'deki o geri çekilmelerde stop olup olmadığımı sordu. Arkadaşlar, stop olmak demek yani sizin grafiğe nasıl baktığınızı hani göre değişir. Siz eğer grafiklere işlemlerinize girerken hani vur kaç için giriyorsanız burada sürekli stop olur ve sürekli para kaybedersiniz. Eğer formasyonunuz sağlam ve formasyona iyi güveniyorsanız, hani güven konusunda bir sorununuz yoksa burada kısa vadeli yaşanabilecek sürpriz düşüşler, özellikle burada People ve dün paylaşmış olduğumuz HOT'u örnek gösterebiliriz. HOT mesela çok ciddi bir şekilde düşüş gösterdi. Bu ortalama 0.082'den kaça kadar düşmüştü?
Tam sıfır, kaç tane sıfır var bir bakayım. Şöyle net görebilmek için. Hat buradaymış. 0.00 4774'te şu an. Biz bunu paylaşırken 4830 küsürlerdeydi. Kısa vadeli geri çekilmeler yaptı ve bu geri çekilmeler neticesinde biz aşağıdan tekrar maliyetimizi düşürerek grafiğimizi takip etmeye devam ettik. Peki burada ben stop uygulayamaz mıydım? Stoplar burada kullanışlı değil mi? Stop kesinlikle yapılabilir ama stoplarınızda ilk başta sizin belirlemeniz gereken bazı kurallar var. İlk başta stopunuzu hangi formasyona göre açıyorsunuz? Eğer sadece trend kanalı takip ediyorsanız bu sizin için bir olmazsa olmaz kural. Ama siz formasyonları herhangi bir yazılıma ihtiyaç duymaksızın görsel olarak takip ediyorsanız ve hesaplarınızda iyiyseniz küçük sapmalar sizlere kar olarak geri dönüş yapar. Siz alım fiyatınızın çok çok daha altına tekrar alabilme fırsatı yakalarsınız. Yani buradaki asıl önemli olan konu bu. Peki portföyde ilerlerken ben nasıl ilerliyorum? İşte bütün portföyümle bir tane mi alıyorum yoksa portföyümü çeşitlendiriyor muyum? Burada yatırımcıların yapmış olduğu en büyük yanlış şu. Bir portföy planlamasında yapılması gereken en önemli konu portföyün alımlarda stratejik olarak kullanılması. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Siz mesela bir pozisyona girerken hani genelde ben şununla karşılaşıyorum, bana şununla geliyorlar. Her şeyle giriş yapıyor. Tek bir formasyon, tek bir grafik, her şeyle giriş yapıyor. %3, %4'lük bir geri sapma. Mesela grafikteki aşağı yönlü ya da yukarı yönlü %3, %4'lük bir sapma bütün portföyünü kaybetmesine sebep oluyor. Bunun önüne bizim geçmemiz gerekiyor aslında. Çünkü burada yatırımcılar genelde hep sürekli tekrar ettikleri hata olarak baktığımız zaman yatırımcıların en büyük hatası bu. Bütün portföyleriyle işleme giriyorlar. Halbuki YouTube'a yazdığınız zaman 6 dakikada 100 dolar diye, bakın ben burada bulabilirsem hemen sizinle paylaşayım linkini. Bir saniye, tamam. Videoyu buldum. Bizim kendi videomuz. Bu videoyu da size birebir canlı ekran videosu olarak paylaşmıştım. Çünkü burada Benim istediğim şey yatırımcıların gerçekten bilgi sahibi olarak bu işi devam ettirmeleri ve bu işten kesinlikle hani en yüksek karlarla hayatlarına devam etmeleri. Çünkü burada çok güzel para kazanılabiliyor ama aynı zamanda ciddi paralar da kaybedilebiliyor. Bakın bu bizim videomuz. Bu stratejiyi mesela benimseyebilirsiniz. Bakın portföyün %1'iyle alım yapıyorum. Aşağı yönlü eğer grafikte küçük esnemeler olursa aşağıdan tekrar eklemeler yaparak grafiğimi takip etmeye devam ediyorum. Bu bana daha az maliyetli coin almama yardımcı oluyor. Eğer long pozisyonumu devam ettiriyorsam. Aynı şekilde short pozisyonunda da yukarı yönlü bir hareket varsa bu hareket sizin için aslında kötü değil, iyi olarak benimsenmeli. Çünkü burada daha uyguna, daha yüksek kar marjı bir işleme girme fırsatı veriyor bizlere. Mesela şöyle son işlemlere örnek gösterirsek Twitter'da paylaştıklarımızı size göstermek istiyorum. Bir saniye. Hemen giriş yapalım. Ben bu Twitter'a niye giriş yapamıyorum ya? Şifremi sürekli unutuyorum. Son bir iki gündür uykusuzluktan dolayı. Burada size Twitter linkimi bırakayım. Siz oradan bakın lütfen. Ben şimdi giriş yapamadım. Şifremi unutmuşum. Telefondan bakmam lazım. Bir saniye hemen şöyle giriş yapalım buraya. Bakın bu benim hesabım. Buradan son paylaşımlarıma bakabilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları açarken hani izlediğimiz yolları buradan görebilirsiniz. Burada benim halihazırda zaten şirket hesaplarımda ya da işte bizim diğer hesaplarımızda bizim robotlarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Ama bu tarz eğitici içeriklerin yapılmasının temel nedeni şu. Gerçekten piyasada çok fazla kaybeden insan var ve insanlar her gün hani daha fazla umutlarını kaybediyorlar piyasadan. Ve bu hem yerli yatırımcının da piyasaya girerken daha çekimser olmasına sebep oluyor ve piyasadan bir nevi gözleri korkuyor.
Bu da Türkiye'de yerli yatırımcının gerçekten sağlıklı bir yol izlemelerinin önündeki en büyük engel. Sürekli stres, sürekli panik ve sürekli ne yapacağını bilememezlik. Bunun önüne geçebilmek için bizim en büyük hedefimiz yatırımcılara gerçekten bu işin sağlıklı bir şekilde yapılabileceğini göstermek. Yani baktığınız zaman 9 Şubat'tan 14 Şubat'a ortalama 4 günlük bir süre var. Yani akşam transferini yaptığım için saat 5.30-6 civarıydı zaten. Bir günde hesabımın blokelenmesini zaten grupta paylaştım. Hesabım blokeliydi. Dün onunla uğraştım. 3 gün oldu. 3 günde benim ortalama buradan kazancım 11.000 dolar civarında bir getiriye ulaştı. Bugün de ben bütün işlemlerimi kapatırken hedefim bugün ortalama 27.500 ila 28.000 civarında bunu kapatmak. Ben teşekkür ederim. Şimdi buradaki asıl hedef benim kendi hedefim gerçekten yeni bir rekor kırmak. Çünkü ben ara ara böyle mesela 2 ayda, 3 ayda ya da fırsat buldukça bu tarz hani alt hesabımda bu tarz katlama şeylerine gidiyorum. İşte challenge'larına gidiyorum. Kendimle, kendi önceki rekorumu kırmaya çalışıyorum. Şimdiki hedefim 15.000 doları en kısa sürede 50.000 dolar yapmak ve bunu birebir ekran görüntüleriyle sizlerle paylaşacağım. Hesaba herhangi dışarıdan bir transfer yapılmadığını ve dışarıdan herhangi bir para aktarımının olmadığını kendiniz göreceksiniz. Hesaba aktarılan ilk para ve hesaptaki son parayı kendiniz görebileceksiniz. Bu da sizin için en büyük avantaj olacak. Çünkü gerçekten piyasada söylediğini uygulayabilen kimse yok. Varsa da ben görmedim. Biz bunu bu şekilde yatırımcılara sunarak, yatırımcılara gerçekten bakın bu iş böyle oluyor demeyi hedefliyoruz. Çünkü gerçekten burada yatırımcıların çok ciddi bir boşluğu var. Bu boşluk en büyük hani zayıflıkları. Bu boşluk nedir? Bilgi eksikliği ve herhangi bir stratejilerinin olmaması. Mesela ben grafiği paylaşıyorum. Kesinlikle almanız için değil. Kesinlikle almayın hatta. Sadece ben pozisyona girerken paylaşıyorum ve pozisyondan çıktığım anı sizinle paylaşıyorum ki ben bu videonun sonunda, yani bu videoları bitirdikten sonra 50.000 dolar hedefime geldikten sonra bakın bunların tamamını sizinle Twitter'da paylaşmıştım demek için paylaşıyorum. Yoksa ben geçmiş verilerime baktığınız zaman bütün işlemlerimi sizinle hiç paylaşmadım. Herhangi bir açıklama ya da şuna girin buna girin gibi bir paylaşım yapmadım bugüne kadar. Bundan sonra da yapmayacağım. Ama bu tarz paylaşımların sizinle hani paylaşılmasının sebebi, size aktarılmasının sebebi bu videoların background'undaki bu verilere ulaşabilmeniz.
Akıncı'yı kullanarak işlemlere giriyorsunuz değil mi? Ben de Akıncı'yı almak istiyorum. Yani Akıncı bize güzel kazançlar sağlar değil mi? Şimdi şöyle söyleyeyim. Akıncı sistemi normal herhangi bir TradingView yazılımıyla kıyaslanamayacak kadar kapsamlı ve komplike çalışan bir sistem. Ben ilk yazılım yazmaya başladığım zaman 2012 serüveninden tutun bugüne kadar hani elde ettiğimiz bütün saha tecrübelerini, bütün bilgileri aslında topladığımız kompakt bir yazılım diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde görebilirsiniz. İşte bu yazılımın bir sonraki noktası da, bir sonraki aşaması da ne oldu? Robot oldu. Biz robotumuzu hani aylar önce kurduk ve şirketimize sürekli kullanıp bundan da güzel gelirler elde ettik. Bu gelirleri de sizlerle paylaştık. Aylık ortalama gelirlerini vesaire hepsini görüyorsunuz. Şimdi bizim bir sonraki hedefimiz bu robot işi veya Akıncı işleri devam edecek. Olduğu gibi devam edecek. Daha büyük projeler üzerinde biz şu an yoğunlaştık. Allah'ın izniyle daha güzel projelerle karşınıza çıkacağız. Bu projeler büyük ihtimalle hani yatırımcıların çok fazla dahil olamayacağı projeler olacaktır büyük ihtimalle, ama bizim yine kendi işimizle alakalı projeler olacaktır. Bunları da sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten evimin sıcaklığında sizlerle bir araya gelebiliyor olmak, sizlerle bu tarz gelişmeleri paylaşabiliyor olmak benim için hem büyük bir mutluluk kaynağı hem de gerçekten stres attığım bir ortam. Akıncı kullanıcıları mesela burada var. Süleyman Bey bizim Akıncı kullanıcılarımızdan. Ondan sonra Servet Tuğtekin de olması gerekiyordu. Selahattin Bey bizim Akıncı kullanıcılarımızdan. Başka dostlar, herkesin ismini hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü Telegram ismiyle buradaki isimler birbirinden farklı oluyor. Burada kendi düşüncelerini paylaşabilirler. Özellikle Akıncı kullanıcıların düşüncelerini çok ama çok değerli buluyorum. Çünkü kullanıcıların background'da edindikleri tecrübeleri burada paylaşmaları çok çok değerli. Diğer yatırımcıların da bu yorumları görmesini istiyorum. Olumlu veya olumsuz düşünceleriniz varsa lütfen buradan yazmayı ihmal etmeyin. <laughs> Kasa ne kadardı ki ikiye katladın?
Caner Şentürk sormuş. Hocam yeni geldim de robot sistemine nasıl katılabilirim? Fiyatı nedir? Robot sisteminin fiyatı aylık 1000 dolar. Bu cüzi miktarı gördüğünüz zaman aylık getiri oranına da bakmanız gerekiyor. Aylık getiri oranı %40 ile 60 arasında. Biz şu an robotta şöyle bir şey yaptık. Dün itibariyle biz bütün ilk katılımcılardan API key'lerini ve secret key'lerini aldık. Entegrasyonlarını yaptık. Birkaç tane pürüz çıktı. Bu pürüzlerin sebebi şuydu. Ya, kullanıcılar daha önce buna benzer bir sistem kullanmamış oldukları için API key ve secret key'leri oluştururken birkaç dizi sorunla karşılaştılar. Yani bizimle alakalı değil, kullanıcıların bizlere bilgileri verdiklerinde hani verdikleri eksik bilgilerden kaynaklı. Biz bu bilgileri şu an bitirmeye çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu akşam bütün kullanıcılar tam komplike bir şekilde sisteme dahil olmuş olacaklar. Ve sistem yarın itibariyle kullanıma başlamış olacak. Biz bugün ilk deneme emirlerini vesaire gerçekleştirdik. Yatırımcıların hesabında da bu emirler çıkıyor mu çıkmıyor mu bunların testlerini yaptık. Bakın şurada mesela çok güzel vardı. Kısa yazayım Alp kardeşim. O zaman yıllardır işlem yapan biri olarak Akıncı bana farklı bir bakış açısı sundu. Ne mutlu bize. Eyvallah hocam, hoş geldiniz. Süleyman Bey paylaşım yapar mı bilmiyorum. Burcu Hanım'a ulaşabilirsiniz. Burcu Hanım'ın numarasını da şöyle Telegram şeyini de atayım, linkini de atayım. Buradan kendisine ulaşabilirsiniz. Var mı dostlar söylemek istediğiniz ve sormak istediğiniz bir şey? Ben bu videoları ara ara sizlerle paylaşacağım. Bunların hepsini bir liste haline getirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu trade serüveni gerçekten çok çok değerliydi. Özellikle kendimizi göstermek adına çok çok değerliydi. Yatırımcılar, hani bizleri yakından tanıyanlar için söylemiyorum. Bizleri uzaktan tanıyanlar ya da daha önce bizi takip etmemiş olanların aklında hep soru işareti vardı. Bize anlattıkları şeyler acaba kendilerine para kazandırıyor mu? Yani bu soru gerçekten birçok yatırımcının kafasında olan soruydu.
Bu soruyu cevaplayabilmek ve bu sorunun da önüne geçebilmek adına aslında bu tarz paylaşımlar çok çok değerli. Çünkü daha önce hisse senetlerinde alım satımlar yaparken günlük 100 bin, 150 bin gibi kazançlarımızı biz paylaşıyorduk. İşte şu hisseden şu kadar para kazandık, bundan bu kadar para kazandık diye birkaç kere paylaşımları yaptık. Ve bu gerçekten yatırımcılar tarafından çok takdirle karşılandı. Şimdi bu tarafa döndük ve kripto para piyasalarında çok küçük paralarla, yani bahsettiğimiz miktarlara bakarsak 15 bin dolar şu an ne kadar bir para yapıyor? 130, oradan da 45, yaklaşık 175 bin lira gibi bir rakam yapıyor. Şu anki kasa tutarına baktığımız zaman şu anki kasa tutarı 27 bin dolar civarında. 27 bin dolar da şu an 130, 260, oradan da hesaplarsak ortalama 370 ile 450 arasında bir rakam olması gerekiyor. Tam hesaplayamadım. İşte bu rakam baktığınız zaman getiri oranındaki afaki oranı gösterebilir sizlere. Kazancın gerçekten çok had safhalara ulaşabileceğini. Miktar olarak küçüğe indirgersek 15.000 dolarla çok kısa zamanlarda işte 3 günde 4 günde rahatlıkla 10.000 15.000 dolarların kazanılabilir olduğunu ve yatırımcıların gerçekten bu işi doğru şekilde öğrendiklerinde herhangi bir zorlukla karşılaşmadan rahatlıkla para kazanabileceklerini göstermek adına çok çok değerliydi. Bir bakayım. Bu arada sizlerle konuşurken bir yandan da pozisyonum var. O pozisyonları takip ediyorum. Bir yandan da gözüm ekranda. Selahattin Kocaman, ilk önce Akıncı'yı tanımak lazım. Ben Akıncı'yla paramı 7'ye katladım. Ama ilk önce Akıncı'yı tanımak lazım. Aynen. Hocam ben Akıncı robot sistemindeyim. Gece uykusuz kaldım. Bu gece uyuyabilir <laughs> miyim? Harun Mutlu. Uyuyabilirsiniz hocam, sorun yok. Selahattin Bey, ne kadar sürede 7'ye katladınız? Süre 2 günde falan olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 2 gündeymiş, yazmış zaten. Burak Bey birçok arkadaşa tamam, onu okudum. Selahattin Zaten bizim son paylaştığımız ekran görüntüleri vardı. Akıncı kullanıcılarının atmış olduğu. Bu Akıncı kullanıcıların atmış olduğu ekran görüntülerine bakarsanız getiri oranlarının ne kadar yüksek olduğunu görürsünüz. Oradan rahatlıkla bilgileri edinebilirsiniz. Özellikle gerçekten şöyle söyleyeyim. Şu an Türkiye'de trade konusunda kıyaslama yapabileceğimiz çok fazla kişi yok bizimle. Yani aynı segmentte olduğumuz çok fazla kişi yok. Hatta yok diyebilirim. Çünkü elde ettiğimiz getiriler az çok ortada. Yani büyük işlemlerden bahsetmiyorum. Sadece yani küçük paralarla açmış olduğumuz işlemlerden bahsediyorum. Beni eğer bir gün biri geçecekse bu da bizim grubumuzdan biri olacaktır. Ben o günü dört gözle bekliyorum. Çünkü öğrencilerimizin tamamı inanılmaz gayretli, inanılmaz hevesli ve bu işte büyük emek harcıyorlar. Bu emeğin karşılığını her gün alıyorlar ve her gün girmiş oldukları işlemlerden elde etmiş oldukları kazanç gerçekten sanki ben kendim yapıyormuşum gibi. Çünkü bir yerden sonra artık parayı kenara koyup o insanların elde etmiş oldukları başarılarla gurur duymaya başlıyorsunuz. Bu da benim için en büyük başarı. Başka sormak istediği olan var mı? Bizim gruptan kaç kişi var burada ya? Hocam aylık %40-60 kazanç olmazsa bot ne olacak? %60 %40 arası çok yüksek bir makas aralığı. Biz sistemimize güvendiğimiz için kalkıp hani böyle bir şey söyleyerek piyasaya çıktık. Tabii ki hani piyasada hiçbir şey %100 olmamasına rağmen biz sistemimize güvendiğimiz için bu kar oranlarını paylaştık. Yoksa hani hiç kimse kalkıp böyle büyük bir riski elde etme, hani riske girmez. Eğer gerçekten bu sistemin başarılı olmadığını ve yatırımcıların hani bunu kullanırken gerçekten sistematik olarak hani para kazanamadıklarını görürsek zaten bütün kullanıcılara, yani toplasanız 40-50 kişi, 40-50 kişiye paralarını iade eder. Sistemi kendi şirketimizde kullanmaya devam ederiz. Bu kadar açık ve net. Çünkü şöyle söyleyeyim. Burada biz kendi ana hesabımızda açmış olduğumuz işlemleri birebir. Yani bizim hesabımız ne kadar büyüyorsa kullanıcının hesabı da o kadar büyüyor. Örnek veriyorum, Yatırımcılar yani üyeler aylık 10.000 dolarla işleme giriyorlarsa bizim hesabımızda da her ay o kadar bir meblağ oluyor. Bu meblağ ay sonunda ne kadara gelmiş biz görebiliyoruz kendi meblağımızdan yola çıkarak. Eğer yatırımcıların dış bir müdahalesi olmazsa, herhangi bir dış faktör olmazsa aynı kasa oranlarına kendileri de ulaşacaktır. Yani o yüzden hani ben yapamadım edemedim diyebilen kimse olmayacak burada. Herkesin getiri oranı bizim yani orada ana kasa olarak kullanmış olduğumuz, yani robot için ana kasa olarak kullanmış olduğumuz hesabın şey olacak. Hesap aylık ne kadar büyüdüyse bunları sizlerle paylaşacağız ve kullanıcılar da zaten aynı işlemleri birebir kendi hesaplarında görebiliyorlar. Eyvallah hocam, sağ olun. Hocam bu arada ben de bilgisayar mühendisiyim. Sizinle çalışmam mümkün mü acaba? Ya şu an bizim kadromuz full. Bizim özellikle yazılım şirketimizde şu an aktif olarak 120 tane yazılımcımız var ve bu yazılımcılar gerçekten kendi alanlarında Türkiye'nin en iyileri ve birçok projede de zaten imzaları olan yazılımcılar. Onun dışında trade ekibimiz zaten çok çok sağlam. Yani kadromuz gerçekten çok sağlam. Biz kendi bünyemizdeki arkadaşlarımızı eğiterek sisteme kazandırmayı hedefliyoruz. Dışarıdan alım şu an için düşünmüyoruz ama Allah kısmet ederse neden olmasın. Eyvallah dostlar, sağ olun. Yani burada benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben bugüne kadar hiçbir işimi ya da hiçbir projemi altını doldurmadan piyasaya sunmadım. Ya da bugüne kadar yapacağımı söylediğim hiçbir şeyi başarmadan ya da yapmadan yani karşınıza çıkmadım. Hamdolsun bugüne kadar neyi hedeflediysek yaptık ve başardık. Bugünden sonra da yapacağımız bütün projelerde yatırımcılarla bir araya geleceğiz ve yatırımcıların da en üst düzeyde kendilerini geliştirebilecekleri ortamlar hazırlayacağız. Çünkü amacımız yatırımcıların en eksik oldukları nokta kaynak yetersizliği ve bilgi yetersizliğinden hani mahsur olmuş ve gerçekten bu konuda çok ciddi derecede sıkıntı yaşamış bir kitleyi piyasaya kazandırabilmek. Amacımız her zaman bu.
Kimsenin kalkıp hani illaki robot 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 gibi bir derdi olmasın. Robota eğer işiniz varsa, eğer gün içinde müsait değilseniz o zaman tamam katılabilirsiniz ama gerçekten vaktiniz varsa ve sürekli trade edebiliyorsanız robottan ziyade ben Akıncı'yı tercih etmenizi isterim. Çünkü burada sürekli yani kendi işlemlerinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Kendiniz alım satımlarınızı yapabiliyorsunuz. Bunun tadı hiçbir yerde yok. Burada en önemli konu bu. Dostlar ben sizden müsaade istiyorum. Hesaptaki gelişmeleri sürekli olarak sizlere görüntülü olarak atacağım. Bu hesabın işlemleri bugün bittiği zaman yapmış olduğumuz işlemlerden elde ettiğimiz kazancı sizlerle paylaşacağız. Hesap bakiyemiz 15.000 dolardan başladı. Aktif şu anki hesap bakiyesi 27.000 küsüre geldi. Son işlem kapandığı zaman biz 28.000'e yaklaşmayı hedefliyoruz. Ve bu süre daha 3 gün içinde olmuş bir süre şey ve burada da zaten gerçekten bu robot işleri ve diğer işlerimizin yoğunluğundan dolayı sürekli işlem açamadık. Sürekli işlem açabilseydik daha yüksek kar marjlarıyla karşınıza çıkmış olacaktık. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.